Şimdi ben oyun oynayacağım nasıl yokken. Ben kaç gündürden beri burada uyuyorum. Niye artık yine kardeşimle oyun oynamıyorum ki, uykuya da çok fena dalmışım ya. Hemen inelim. Kardeşim, kardeşlerim uyanın uyanın. Siz de kaç gündürden beri uyuyorsun. Birisi ayakta uyuyakalmış sanırım. At da uyuyor. Annem nerede bakmadım daha. Hemen çıkayım ben annemler. İnanamıyorum, annem nerede uyuyor? Video git kamera başımdan. Kamera gitsene başımdan. Şu anda horul horul uyuyorlar. Kamera git. Aa, ne oluyor kardeşim? Asıl size oluyor. Sabahtan beri burada uyuyorsunuz. Otur bakalım kardeşim, yatma. Yatma dedim sana. Otur. Sen ne oluyor sabahtan beri böyle sabahın köründe kadar uyuyorsunuz? Bize hiçbir şey olmadı. Biz böyleydik zaten. Ama siz sabahtan beri uyuyorsunuz. Öyle mi? Evet. Ben azıcık yatayım dinleyeyim. Daha şimdi yatıyordun. Sen de kalk kardeşim. Hı? Ben gidip annemleri de uyandıracağım ya. Sinir olmaya başladı. Kamera git. Kamera git. Boş ver şimdi kamerayı. Atı da uyandırmam gerek. At at uyan at. Rık rık. Ne oldusu mu olacak at? Sabahtan beri uyuyor musun? Rık rık. Evet öyle. Hı? Hı? Uf. Nasıl bir, bir şey oldu size sabahtan beri böyle uyuyordunuz? Hiç bilmiyorum size ne olduğunu. Keşke öğrenebilseydim. Ay açık aşağı düşüyordu. Kamera durdur videoyu. Kamera video durdurmuş muydun? Evet durdurmuştum. Şunu da. Hemen gidip annemleri de kurtarmam gerek. Anne anne uyan. Anne. Dur. Anne anne uyan. Hadi Candan teyze uyan. Hadi uyanın. Ne oldu kızım? Ne ne olacak? Sabahtan beri burada uyuyor musunuz hepimiz? Evimize bir şeyler olmuş. Eve hırsız girmiş gibi sanki. Aa öyle mi? Evet öyle. Hmm.
O zaman bir gariplik var. Şimdi daha iyi olacağız. Şimdi daha iyi oldunuz bence anne. Ben gidip şu kardeşimle kardeşim. Kardeşim uyan hadi ne olur. Eh, ne oluyor sabahın köründe? Köründe mi? Bak şu aydınlığa. Bu aydınlık de aydınlık. Aa, hiç fark etmemişim. Hı. Sen şöyle yat bakalım. Hı. Şimdi şu kardeşim, kardeşim uyan uyan. Ne oldu? Ne ne olacak sabahın köründe uyuyorsunuz. Hı. Size şu Candan teyzemdi. Candan teyze uyan, Candan teyze uyan. Senin adını şaşırmıştım ama neyse hadi uyan uyan. Ne oldu? Ne ne olmaz sabah köründe uyuyorsunuz. Hepinize bir gariplik olmuş. Bana da olmuş gibi. Allah Allah kızı bu garibi bu, bu gariplik var. Ben de gidip diğerlerini kardeşim. Ezu uyan. Ne oldu? Ne ne olacak sabah köründe hepiniz uyuyorsunuz. Olaf nerede? Olaf kaybolmuş. Sen de uyan. Tamam uyandım. Hepinize bir şeyler olmuş. Bana da olmuş. Ben gidip Olaf'ı bulacağım. Hadi kanatlarım gelsin. Artık Olaf'ı bulmaya yukarıdan gideceğim. Bunun üzerine atlayayım demek çok. Aa, kayıyor şimdi düşeceğim. Kanatlar. Buralarda olmalı Olaf. Hemen şunun altına bakmam gerek. Bunun altında yok. Anne, kardeşlerim Olaf'ı hiçbir yerde bulamıyorum. Ne? Bulamıyor musun? Evet, hiçbir yerde bulamıyorum. Kamera artık videoyu kapat. Olaf'ı vurmamış gerek. Tamam, o halde olur. Videomu like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Durdurdum mu artık? Tamam şimdi dur. Tamam şimdi kapatıyorum.